Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu hafta ne yapıyoruz hocam? Bu hafta radyoaktivite konusunu inceliyoruz sevgili gençler. Evet, radyoaktivite dediğimiz olay arkadaşlar atom çekirdeğinin ya da taneciğinin tanecik ya da gama ışıması yaparak parçalanmasıdır. Çekirdeğin tanecik ya da gama ışıması yaparak parçalanmasına ne diyoruz? Radyoaktivite olayı diyoruz. Bu olay sonucunda çok büyük bir miktarda enerji açığa çıkacağını ne yapıyoruz arkadaşlar? Biliyoruz. Ne yapabiliriz? Bu bölünme olayını iki farklı yolla yapabiliriz arkadaşlar. Eğer bu olay kendiliğinden gerçekleşiyorsa buna ne diyoruz? Doğal radyoaktiflik. Dışarıdan bir etkiyle gerçekleşiyor ise de buna yapay radyoaktiflik diyeceğiz sevgili gençler. Evet, öncelikle kararlı ve kararsız atomların özelliklerini biraz inceleyelim. Çekirdeğin kütlesinin çekirdeği oluşturan proton ve nötronun kütleleri toplamından daha az olduğunu biliyoruz sevgili gençler. İşte Einstein bu kütle farkının ne olduğunu söylemiş, enerjiye dönüştüğünü ifade etmiştir sevgili gençler. Çekirdekteki proton ve nötronu bir arada tutan bu enerjiye de ne demiş oluyoruz arkadaşlar? Bağlanma enerjisi demiş oluyoruz. Yani siz bunu böldüğünüzde, atomu parçaladığınızda bu bağlanma enerjisi dediğiniz şey dışarıya çıkmış oluyor sevgili gençler. Nükleon başına düşen, yani proton nötronla alakalı bir şey bu. Nükleon dediğimiz arkadaş başına düşen bağlanma enerjisi büyük olan çekirdeklere kararlı çekirdek diyeceğiz sevgili gençler. Demir, bakır gibi elementler bu kararlı çekirdeklere örnektir. Bağlanma enerjisi küçük olan çekirdekleri ise, bağlanma enerjisi büyükler neydi? Kararlı olan elementlerdi. Küçük çekirdekler ise sevgili arkadaşlar ışıma yapmaya meyilli olan çekirdeklerdir. Bunlara da ne diyoruz? Kararsız ya da radyoaktif çekirdekler ismini veriyoruz. Uranyum, toryum, aktinyum, radyum kararsız elementlere örnek olarak verilebilir. İşte gençler burada şu bölgede kalan, yani kütle numarası 50-83 arasında kalan elementlerin kararlı olduklarını söyleyebiliriz. Bu bölge dışında kalanların ise ne olduğunu söyleyeceğiz, ifade edeceğiz gençler. Kararsız elementler olduğunu ifade edeceğiz. Kararlı çekirdeklerde nötron bölü proton oranı 1'e yakın. Kararsız çekirdeklerde ise bu oran 1'e uzaktır. Bakın küçük ya da büyük değil, 1'e uzak olmasını söylüyoruz. Yani bunun sağında da olabilir, solunda da olabilir. Her iki tarafta da kararsız elementlerin olduğunu söyleyeceğiz sevgili gençler. Peki bu adamlar kararlı hale geçmek için ne yapıyorlar? Kararsız çekirdekler belli başlı ışımalar ya da bozunmalar yapıyorlar sevgili gençler. Bunlardan birincisi alfa bozunumudur. Şimdi alfa parçacığı yayınlayan radyoaktif bir elementin çekirdek numarası, çekirdeğinin atom numarası 2, kütle numarası 4 birim azalır. Yani 4'e 2 alfa şeklinde ifade edebiliriz sevgili gençler. Bu reaksiyonda çekirdek enerji kaybeder ve kararlı hale geçer. Alfa parçacığının aynı zamanda ne olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. 4'e 2 helyum parçacığı olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir parçacık olduğundan dolayı elektrik ve manyetik alanda ne yapacaktır arkadaşlar? Etkilenecektir diyebiliriz. Bakın burada bir bozunma örneğimiz verilmiş. Uranyum toryuma dönüşmüş. 238'e 92, bakın atom numarası, özür dilerim kütle numarası 4 azalmış, atom numarası 2 azalmış ve bir parçacık ve bir, tabi burada yazılmamış ama bir de ne çıkacak arkadaşlar açığa? Enerji de çıkmış olacak. Birincisi bu. İkincisi beta ışıması. Arkadaşlar beta ışıması pozitron ve elektron olmak üzere iki çeşittir. Bu reaksiyonlarda çekirdek gene enerji kaybedecektir ve kararlı hale geçecektir. Aynı zamanda bunlar parçacık olduğundan dolayı sevgili arkadaşlar gene elektrik ve manyetik alandan etkileneceklerdir diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet, beta ışımasında da iki türlü olduğunu, beta eksi ve beta artı olmak üzere iki tür olduğunu söyleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Eğer bir elektron beta eksi yani elektron ışıması yapıyor ise bir nötron protona dönüşmüştür. Bir elektron ve elektron nötrinosu fırlatılmıştır. Ve burada sevgili arkadaşlar kütle numaramızın değişmezken atom numaramızın bir arttığını söyleyebiliriz. Bakın 88 89'a eksi 1 şeklinde bu bir beta eksi ışıma yapmış elemente ait bir reaksiyon sevgili gençler. Pozitron ya da beta artı ışımasında ise tam tersi olacak. Yani bir proton bu defa nötrona dönüşecek. Bir pozitron ve bir elektron nötrinosu fırlatılacak. Burada da gene kütle numaramız değişmezken sevgili arkadaşlar atom numaramızın bir azaldığını ifade edebiliriz. Bakın beta eksi de artıyor. Beta artı da azalıyor şeklinde bir ifade, doğru bir ifadedir sevgili gençler. Gama bozunması ise radyoaktif bozunma sonucu oluşan gama ışınları alfa ve beta parçacıkları gibi bir parçacık olmadığından dolayı sevgili arkadaşlar elektrik ve manyetik alanda sapmayacaklardır diyebiliriz. Yani burada gama ışınlarının elektromanyetik dalga özelliği gösterdiğini de ne yapabiliriz, söyleyebiliriz. Zaten elektromanyetik spektrumda da gama ışınları var idi sevgili gençler. Bakın burada bir element ışıma yapmış ve gördüğünüz gibi ne atom numarası ne kütle numarası herhangi bir değişiklik söz konusu olmamış. Sadece belli bir miktarda enerji açığa çıkmış bir bozunma türü sevgili gençler. Evet, yukarıdaki çekirdek tepkimesinde uranyum atomu önce iki kez alfa sonra iki kez beta eksi ışıması yaptığına göre A ve Z değerleri kaçtır demiş. Şimdi gençler alfa parçacığı neydi? 4'e 2 idi. Bundan iki tane yapacak. Şimdi bu işlem sonucunda kütle numaramız 8 azalırken atom numaramız ne yapacak sayın arkadaşlar? 2 kere 2 4 azalır. Peki 2 kez beta eksi. Beta eksi ne demekti? Eksi 1 0 beta demekti. Bu işlem sonucunda kütle numaramda herhangi bir değişiklik olacak mı arkadaşlar? Olmayacak. Yani bu olay kütle numarasını değiştirmez idi. Ancak beta eksi de ne yapıyordu gençler? Atom numarasını arttırıyordu. Bir tane beta ışıması 1 arttıracak. 2 tane yaptığımdan dolayı atom numaram ne yapacak sevgili gençler? 2 artar diyebilirim. Şimdi A için yazıyorum. 238 eşittir. 238 eşittir. A 8 azaldı. Ya da şöyle yapalım direkt gençler. 238'den 8 azalttım. Zaten şey değiştirmedi gençler. Beta ışıması değiştirmedi. Dolayısıyla A değerim ne olmuş oldu? 230 olmuş oldu. Şimdi Z değerime geliyorum. Yani 92'yi inceleyeceğim bu defa. 92 eksi 4. 4 azalttı çünkü alfa ışıması. Beta eksi ışıması ne yaptı? 2 arttırdı. 92 artı 2 94 eksi 4. Buradan da 90 geldi. Yani A değerim 230, Z değerim de 90 olmuş oldu sevgili gençler. Evet. Diğer bir kısmımızda da ne var arkadaşlar? Nükleer reaksiyonları inceliyoruz. Fisyon reaksiyonu sevgili gençler nedir? Parçalanarak, bir atom çekirdeğinin parçalanarak hafif olan iki veya daha fazla çekirdeğe dönüşmesi olayıdır. Yani fisyon dediğimiz olay sevgili arkadaşlar nedir? Bölünmedir diyebilirim. Nükleer füzyon ise çok yüksek sıcaklıklarda atom numarası küçük olan atomların çekirdeklerinin ağır bir atom çekirdeğine dönüşmesi. Yani füzyon dediğimiz olay ise ne olarak ifade edilecek sayın gençler? Birleşme olayı olarak ifade edilecek. Bakın füzyon reaksiyonlarında açığa çıkan enerji fisyondakinden çok daha büyüktür. Yani birleşme olayı çok daha büyük bir enerji açığa çıkmasını sağlayacağını söyleyebiliriz sevgili gençler. Evet. <laughs> Sorularımıza başlayalım şimdi. Radyoaktif uranyum çekirdeğinin bölünerek baryum ve kripton çekirdeklerine dönüşmesi denklemi aşağıdaki gibidir. Bu olayla ilgili füzyon tepkimesidir demiş. Evet, daha küçük olan parçalara bölündü sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu bir füzyon tepkimesi değildir. Nedir? Bir fisyon tepkimesidir. 141'e 56 baryum çekirdeği 235 92 uranyum çekirdeğinden daha kararlıdır demiş.
Evet sevgili arkadaşlar, baryum çekirdeği nedir? Daha kararlıdır. Özür dilerim. Şimdi uranyum bölündü, baryuma dönüştü. Dolayısıyla baryum ne olmalı? Daha kararlı olmak zorunda sevgili arkadaşlar. Tepkimenin gerçekleşebilmesi için uranyum çekirdeğine nötron bombardımanı yapılır. Yani bakın gençler, burada zaten şu ifade bu bombardıman meselesini anlatmak üzere burada verilmiş. Dolayısıyla sorumuzun cevabı nedir sevgili arkadaşlar? E seçeneği 2-3 şeklindedir diyebiliriz. Çekirdek tepkimelerinde kararsız atomlar kararlı hale geçmeye çalışır. Tıpkı kilolu insanların zayıflamaya ya da çok zayıf insanların kilo almaya çalışması gibi. Fisyon olayı ağır çekirdekli atomlarda gerçekleşir. Doğru. Füzyon olayı hafif çekirdeklerde gerçekleşir. Doğru. Fisyon ve füzyon olayı ile dışarıya çok yüksek enerji verilir. Bu da doğru sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bütün bilgiler doğru imiş şeklinde bir bilgi doğrudur. Yani cevabımız E seçeneğidir. Radyoaktif maddeler için yukarıdaki olaylardan hangilerinde nükleer tepkime gerçekleşir? Yüksek enerjili ışıma yaparlar diyor. Doğru. Yaptıkları ışıma fotoğraf filmine etki eder. Şimdi gençler burada alfa ve beta etki ederken gama etki etmez. Kararlı hale geçmek için bölünürler. Bu da nedir? Bir fisyon reaksiyonudur. Bu da doğrudur diyebiliriz. Cevabımız E seçeneği olur sevgili gençler. Son olarak atom çekirdeğinin nükleon başına düşen bağlanma enerjisinin kütle numarasına göre değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre kütle numarası 50 ile 83 arasında olan elementler en kararlı elementlerdir. Doğru. <coughs> Kararsız çekirdek başına çekirdeklerin nükleon başına düşen bağlanma enerjisi küçüktür. Doğru. Atom numarası ile çekirdeğin kararlı olması doğru orantılıdır. Şimdi gençler burada bu bilgiyi doğru kabul edemeyiz. Neden? Çünkü sadece 50 ile 83 arasında var ve burada enerji sabit görüyorsunuz. Yani atom numarası artmış ancak nükleon başına düşen enerjimiz sabit. Dolayısıyla burada yanlış olan şıkkımız nedir? 3 seçeneğidir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği dedik ve radyoaktivite konumuzun ne yaptık gençler? Sonuna gelmiş olduk. Radyoaktivite konumuzda gene 12. sınıf yazılarımızda ve AYT'de karşımıza çıkacak bir konuydu. Bu videoyu izledikten sonra hemen böyle kısa bir soru çözümü yaparsanız bilgilerimiz biraz daha kalıcı hale gelmiştir arkadaşlar. Gelmiş olur. Ve şöyle bir şey söyleyebiliriz. Kolay bir konu gördüğünüz üzere ve soru çıkacak bir konu. O yüzden üzerinde durmanızı tavsiye ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz sevgili gençler.